Rutubetli duvarların kör karanlığında saklı kalan umutları yazdım be usta. Hiç geçirme aklından, hep unut dedin de en olunmadık vakitlerde hep geliyordu aklıma. Gelenleri peş peşe yazdım be usta. Yüreğim sürgünde, gönlüm çaresiz. Yok desen de bugün yine o geçti içimden habersiz. Düşlerim yorgun, yarınım belirsiz. Yine düştü gönlüm o hayırsız. Takılma desen de takılıp kaldığım son nokta be usta.
Yoruldum usta, yoruldum artık. Hayat gazelleşip döküldü. Güneşin hiç gülümsediğini göremedim. Paslandı bak dilim daha kırkımda. Mezatlarda boylu boyunca, pazara çıkarılıp satılsam da sana hiç ihanet etmedim. İhanet etmedim be usta. Dilim sustu, gözlerimde mapus. Umutlarımı hiç sorma, payıma düşen koskoca bir susuş. Hani hep senin söylediğin o sözün var ya, o sözünü hiç unutmadım. Unutmadım be usta. Sen bitti demeden bitmez derdin ya. Şerefine tanık olamasam da bu yalan düzenin şerefsizliğine çok şahit oldum. Yoruldum artık, bitti be usta. Yoruldum artık, bitti be usta. Bitti be usta.
Kapatsın gözlerini kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Yalnız benim için bak yeşil yeşil.
Buğulu pencereden bakıyorum gökyüzüne. Söz verdim kendime. Yine dalıyorum, buğulu pencereden bakıyorum gökyüzüne. Yağmurlar ıslatıyor maziyi. Nedenini bilmeden ağlamak geliyor içimden. Duymak istediğim sesini duyar gibiyim. Bitmeyen bir sensizlik çöküyor üstüme. Ruhumda gizli yürüdüğüm bu yolda bekledim elim yüreğimde ama sen yine gelmedin.
Rüzgar sessizliği bozuyor, seni bana unutturmuyordu. Rüzgar kokunu bana getiriyor, seni bana özletiyordu. Şimdi hiç yıldız kaymıyor, bir dilek bile tutamıyorum. Suskun geceyi aydınlatmıyor koskoca ay. Ben yine ben olamıyorum. Buğulu pencereden seyrediyorum gökyüzünü. Gitmeden vurdun hançeri, veda etmeden terk ettin bu seheri. Yak resmimi, göğe savur küllerimi. Artık her yağmur seni bana getirir. Her rüzgar kokunu bana iletir. Ne gönlüme, ne gönlüme söz geçirebildim, ne kendime söz dinletebildim. Dönüşü yok bu masalın biliyorum. Ama gitmeliydik, bırakmalıydık bizleri bekleyen yarınlara doğru. Herkese inat gülümsemeliydik, yürümeliydik umuda doğru. Sadece biz olmalıydık. Yine dalıyorum, buğulu penceremden bakıyorum gökyüzüne. Bitmek bilmeyen sorularla, nedenlerle dolu bir hayattan hiçbir beklentim kalmadı. Hayat masalını anlatsın dursun, merak etme. Aldırmıyorum bile, çünkü artık söz verdim, söz verdim kendime. Buğulu pencereden bakıyorum, sensiz de gökyüzüne. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hangi ana dilde anlatılır ise anlatılsın sevda, sevdanın adı eğer insansa yüreklerimizden yarınlarımıza taşıdığımız o güzel duygularımızın hiç eksik olmaması adına. Güzel yürekli can dostlarım benim, sevgili Zeynep eyvallah, hoş geldin, sefalar getirdin. Elena Gabriella Mitrea, sevgili Nilüfer Altınay, Nilüfer artık göremiyoruz seni yayınlarda falan. Hoş geldin, sağ olasın. Sevgili Hanife eyvallah. Çok teşekkür ederim. Gülhan Akçal, çok sağ olasın, var olasın.
Niyet edelim, sebat edelim, sabredelim. Yüreğimizdeki güzellikleri birbirimize güzelliklerle inşallah ikram edelik. Edelik bak, edelim değil mi? <laughs> Edelik diyorum, edelim. <laughs> Canımsınız. Sizi görünce heyecanlandım, heyecanlandım biraz. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de bu Umre yolculuğuna hazırlanırken böyle biraz ekrandan kendimi görünce şaşırıyorum. Niye böyle gün be gün sanki böyle biraz daha böyle o hikmetli kutsal toprakların o havası, o ambiyası, o huzuru yüzüme yansıyor sanki. Ne dersiniz? Can dostlarım benim. Rabbim şifa versin inşallah sevgili Nilüfer. Eyvallah. Can dostlarım benim, yüreği güzel can dostlarım benim. Hayalinde hiç gökyüzüne resim çizdin mi? Ben her gece çiziyorum. Seni hayal ederek. Kimi zaman siyah beyaz kadar yalın, kimi zaman farklı renkler seçiyorum, karma karışık duyguları anlatın. Bazen gökyüzü olup susuyorum, bazen toprak olup rüzgarla savruluyorum. Kırık bir dal misali, asılı kaldığım yürekten bir gün kopacağımın tedirginliğini yaşıyorum. Bazen garip bir öfke sarıyor içimi, sebebi belli olmayan. Ne zaman sen takılsan aklıma, güzelim bakışlarındır aklımda kalan. Küsemem ki, kıyamam ki, kırılmam ki. Senin hayalin bendeyken ben sensiz olamam. Sevgili Zeynep, Kars'a gitmiyor musun ya? Biraz deri peyniri getirseydin. Yeşil gögermiş deri peyniri ya Kars'tan. Sevgili can dostum benim ya. Eskiden sık sık gidiyordun herhalde. Bu aralar pek gitmiyorsun herhalde Kars'a anladığım kadarıyla sevgili Zeynep, eyvallah. Nilüfer çok teşekkür ederim. Sevgili Hanife, Elena, Gabriella, Mitre'ye, Gülhan Akçal, Allah razı olsun, canımsınız. Niyet edelim, sebat edelim, sabredelim. Yüreğimizdeki güzellikleri güzellikleriyle ikram edelim birbirimize inşallah can dostlarım benim. Yüreği güzel can dostlarım, candan dostlarım benim. Yar başına bağlar alı yeşili, düşer zülüfleri, telleri bir hoş. Boynu boğum boğum, ipek poşulu, ah gerdanda durur.
Ah gerdanda durur benleri bir hoş. Bir garip sevdaya düştü bu beden, derdimin dermanı bulunmaz neden. Her günü her anı perişan eden, zehirlere batmış dilleri bir hoş. Hançeriyim gönlüm yastadır yasta, sakınır derdimi söylemem dosta. Bu gönül gurbette kalmıştır hasta, yaradan yaratmış kulları bir hoş. Yırtık bir beyaz sayfa hep eksik olanlarla dolu, ne önemi var ki duvar saati de durmuş zamanın durduğu gibi. Yasaklar cazip gelir ya, ondan mıdır bu özlem sana? Ey kalbinde kör kurşun taşıyan, yazgısı bozuk ceylan. Ne zamana kadar susacaksın, gözlerinde konuşmuyor artık. Gözlerinde konuşmuyor artık. Anlamak da zor. Hani bugün de yoksun yine yalnız bu beden, olsun ben böyle de mutluyum. Hiç olmadım ki zaten. Kırık aynada var yarım bir yüz, yarısı karanlıkta kalmış aydınlığa hasret. Korkuyorum uyumaktan. Ya unutursam, ya ağır gelirse tekrar hatırlamak. Taşıyamam diye mi saklarsın kendini? Yoksa korkun, yoksa korkun esaret midir? Yüzündeki hüznün var aklımda yar, sana uyumadım, sana susuzum. Çekilmesi zor bu düzene, alıştırıyorum kendimi. Bana göre değil bu haykırış, ne olur bitsin. Bitsin bu çile, bitsin bu çile, bitsin bu çile. Çileler midir bitmek bilmeyen, yoksa insanlar mıdır çileleri tercih eden? Burası biraz muamma, değil mi? Can dostlarım benim, sizce nedir? Sevgili Nilüfer Altınay, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun desteğine. Rutubetli duvarların kör karanlığında saklı kalan umutları yazdım be usta. Hiç geçirme aklından, hep unut dedin de, en olunmadık vakitlerde hep geliyordu aklıma. Gelenleri peş peşe, gelenleri peş peşe Nilüfercan yazdım be usta. Yüreğim sürgünde, gönlüm çaresiz, yok desen de bugün yine o geçti içimden habersiz. Düşlerim, Düşlerim yorgun, yarınım belirsiz. Yine düştü gönlüm o hayırsız. Takılma desem de takılıp kaldığım son nokta be usta. Yoruldum usta, yoruldum artık. Hayat gazelleşip döküldü. Güneşin hiç gülümsediğini göremedim. Paslandı bak dilim daha kırkımda. Mezatlarda boylu boyunca pazarlara çıkarılıp satılsam da sana hiç ihanet etmedim, ihanet etmedim be usta. Dilim sustu, gözlerim ne mapus, umutlarımı hiç sorma, payıma düşen koskoca bir susuş. Hani hep senin söylediğin o sözün var ya, o sözünü hiç unutmadım, unutmadım be usta. Sen bitti demeden bitmez derdin ya, şerefine tanık olamasam da bu yalan düzenin şerefsizliğine çok şahit oldum. Yoruldum, yoruldum artık. Bitti, bitti, bitti be usta. Allah hayırlı işler versin. Rabbim kolaylıklar versin sevgili Zeynep, eyvallah. Sevgili Nilüfer Altınay, çok teşekkür ederim desteğine. Çok sağ olasın, var olasın. Sevgili Kar Çiçeği Özlemcan, eyvallah, sağ olasın. Hayırlı yolculuklar dilerim, sağ olasın. Elena Gabriella Mitre'ye uyuya mı kaldın yoksa sen ya? Elena, yayının başında da uyursan ayıp olur vallahi bu kısa yayında ya, bu saatte. <laughs> Hanife çok teşekkür ederim. Zeynep sağ olasın. Gülan Akçal cansın, eyvallah, sağ olasın. Elena buradasın da varlığından haberdar et bizi ya. Öyle sessiz sedasız değil mi? Yoksa dedim, yoksa senle çünkü Hanife çok fazla kalıyorsunuz yayının başında uykuya. Canımsınız, Allah razı olsun. Böyle bazen yayında sesleniyorum. Hanife burada mısın? Elena burada mısın? Ses yok vallahi diyorum, bunlar herhalde yine uyudular ya. <laughs> Allah razı olsun güzel yürekli can dostlarım benim. Sağ olasınız, var olasınız. Evet. Doğru değil mi Hanife? Vallahi ben hissederim, bilirim ya. Bilmem mi ya? Bilirim, bilirim, canımsınız. Bilirim, hissederim ben ya. Bilirim ya. Ben bilmem mi ya? Bilirim ya. Bilirim, bilirim. Canımsınız, bilirim. Ya. Yüreği güzel can dostlarım benim. Candan dostlarım benim. Ya.
Bu nasıl sevdaydı, nasıl ayrılık? Gözlerin kal diyor, gülüşün git. Satılık değildi bendeki ümit, gözlerin kal diyor. Gözlerin kal diyor. Yüreğin git. Çalışmaları çalmayın diyor, sizde fon yetiyor can. Eyvallah, türkü çalma diyorsun, sen şiir oku diyorsun he Gülan, ne öyle mi diyorsun? Yalan sözlerine avunup kandım, ayrılırken geri dönersin sandım, helal değil hakkım, sevdamı çaldın. Gözlerin kal diyor, sözlerin git. Canımsınız, Allah razı olsun. Zamanı gurur saydı ki haksızdın elbet ki senin de yıkılır tahtın. Bunca yıldır bana yaşattıkların, gözlerin kal diyor. Anılar git. İndirdim duvardan artık resmini, doladım şiire hain ismini. Vuslata bıraktım sahte cismini, gözlerin kal diyor, gülüşün git. Bir satır gönlümün romanı yeter, şairin dilinde acılar biter. Hançeri bu yara seni kül eder, gözlerin kal diyor. Şiirler, şiirler, şiirler git. Sevgili Hanife Ok, çok teşekkür ederim desteğine, sağ olasın, var olasın. Son zamanlarda katılamadığımda sadece dinleyebiliyordum. Sipariş yetiştireceğim diye sonra bir türlü müsait olamadım maalesef. Eyvallah, canın sağ olsun sevgili Nilüfer. Altınay, sağlık olsun sevgili Mine Önder, hoş geldin. Sevgili Cihan Karadere dostum. Canımsın, dün akşam uyuyakalmışım ama bu akşam kaçırmadım. Sessizce seni izliyorum Ömer Bey. Cihan'ım, bu katıl butonuna özel yayın. Bu saatte de mi uyuyorsunuz? Bu erken uyuyanlara hayranım, yeminle söylüyorum ya. Nasıl başarıyorsunuz bu erken uyumayı? Nasıl beceriyorsunuz? Vallahi ne mutlu size vallahi. Eğer başarabiliyorsanız ne mutlu size. Cansınız. Canımsınız. Yüreği güzel can dostlarım benim. Eyvallah, sağ olasın Nilüfer, Allah razı olsun. En güzel ve en hayırlı duadır değil mi? Bir dostun bir dostuna habersizce ettiği dua, dua eder, dua bekleriz bizler de inşallah. Evet, can dostlarım benim, yüreği güzel can dostlarım benim. Merhaba yeşil gözlüm. Bak bugün gözlerini gördüm. Yüreğimi inciten o inci tanesi gözlerini, sonra sesini duydum. Yüreğimi düğüm atan o masum sesini.
Ben ki sevdanın dili, ben ki duyguların tercümanıyım. Seni hangi dilde anlatmalıyım, inan ki beceremedim. Adını ilk duyduğumda bir şeyler akıverdi yüreğime, yar sesine muhtaç kalmışçasına bir çığlıktı belki de. Şaşkınlığını görseydin kalbimin, birden duracak sandım. Ey yüreğimdeki gözleri, şiir sevdam, seni hep gizledim. Yüreğimin sesini o masum yüreğine duyurana kadar. Hep deli derler bana, aslında ben delilikten hiç anlamam. Bekledim, sustum. Çünkü ben sessizce ve masumca severim. Benim için hiç yoktur, hissetmektir tek gerçek olan. Ben seni, sesini, o gülen yeşil gözlerini sana sormadan, izin almadan çok ama, çok ama çok sevdim, çok sevdim. Bu şiirimi hiç paylaşmadım sizlerle. Şimdi okuyacağım şiirimi. Şiirimizin adı Bizden Bir Şey Olmaz Artık Sevgilim. Bir bakalım hele Hançeri burada ne anlatmış, bir dinleyelim he, ne dersiniz can dostlarım? Bizden bir şey olmaz artık sevgilim. Kayboldu yüreğimizdeki büyülü sevdamız. Kırıldı sen dediğimde titreyen ellerim. Soldu göz pınarlarımdaki inciler. Hani şimdi nerede o masmavi kurduğumuz hayaller? Bir lades kemiği gibi böldük sevdayı ikiye. Yıkıldı ümitler ve sonrası koskocaman bir hiç. Severken ayrılık edebiyatları yapmak yakışmıyor sana. Delikanlı gibi gidiyorum de ve sus. Uzaktan aşk olmaz diyorsun da Yaradan'ı görmeden sevmedik mi? Ben seni uzaktan da severim, sen yeter ki üzülme. Alınma, ağlama, ben ağlarım ikimizin de yerine. Hiçbir şey yolunda gitmezken nasıl da arkana bakmadan gittin öylece. Ve ben çok yoruldum artık. Kendime söz veriyorum, evet söz veriyorum bir daha sevmemeye. Ve bir daha ümit edip seni sonsuza dek beklememeye. Vay vay vay. Bizden bir şey olmaz artık diyor Hançeri. Vallahi iyi de demiş ha. Ama seviyorum bu Hançeri'nin bazı şiirleri, böyle gözüme dikkatimi çekiyor. Böyle gözüme çarpınca dikkat ediyorum. Fena değil ya, idare eder yani, böyle bazı insanın yüreğine dokunuyor şiirleri yani.
Allah böyle biraz var böyle bir şeyler var adamda ya. Var. Merhaba diyor Ankara'm. Merhaba toprağım, taşım, ekmeğim. Merhaba gönlümün sağanak yağmurları. Gözlerime inen gökkuşağı, içimi ısıtan ateş. Yeni gün doğan güneş ve sensiz umutlar merhaba. Sevgili Nilüfer, çok teşekkür ederim, Allah razı olsun. Umudun hayal dünyasına açılan pencerem, hayatıma anlam katanım, hayatı kucaklayan kollarım. Tut elimden, tut ve sakın bırakma. Yaşamak direnmekse eğer, seninle direniyorum tüm yaşayamadıklarıma. İşte tam da böyle seviyorum seni. Gözlerim gözlerinde misafirken, gözlerinin renginde değil, bakışındaki şiirlere aşığım ben. Vay, sözün güzelliğine bakar mısın ya? Diyor ki gözlerinin rengine değil, bakışındaki şiirlere aşığım ben. Umudumun bitmesinin son çeyreğine denk gelen sevdiğim. İşte yeniden, işte yeniden seninle nefes alıyorum. Tüm anlamsızlıklara inat sevdim seni. Aslında anlamı sokakların tavanında gizli. Karanlıkta ışığı görmüş pervane gibi sevdim. Yanacağımı bilerek gözlerimi kapattım da geldim. Ben seni tüm yalan aşklardan ümidimi kesmişken sevdim. Ben seni örselenmiş bir yürekle sevdim. Ben seni incinmiş duygularla kendime güvenimi yitirmişken sevdim. Ben seni yüreğime hançer gibi işleyen acıları kutsarken sevdim. Ben seni aşka tövbeliyken, aşka tövbeliyken vebalin boynuma dedim de yeminimi bozdum da sevdim. Ben seni korkuların canı cehenneme deyip yeniden kırılmayı göze aldım da sevdim. Ben seni oluru yokken, imkansızken o bilindik inadımla sevdim. Hoş geldin, hoş geldin bana saati sorduran. İçimde sen yoksan dönmez sensiz akrep ve yelkovan. Hoş geldin Ankara'm, aşk kentim, yüksel caddem, karanfilim, ulus Kızılay, Çankaya'm. Hoş geldin titreyen ellerimi Tekrar kalemle buluşturanımsın. Yeniden yeşerdi senden yarım kalan umutlar. Yanında belki çok suskun kalırım ama sana yaşamak istiyorum, sana. Başkentim Ankara'm, beni yüreğine alsana, alsana, alsana. Vay be ya, ne yazmış Hançeri ya, aşkın başkenti. Vallahi tam da böyle aşkın başkenti. Değil mi, böyle kitabımız Aşkın Başkentinde Gözlerin Kal diyor şiirimizin. Aşkın Başkenti şiiri vallahi nasıl da güzelmiş ya. Niye okumuyorsam ben bu şiirlerimi ya? Bu şiiri mi armağan ettin kendine sevgili Cihan Karadere dostum? Canımsın. Vallahi yüreği güzel can dostlarım benim. Evet, yüreği güzel dostlarım benim. Yayınımıza katılan, destek olan dostlarıma şükranlarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi gönderiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Rabbim yüreğinizden sevdaları, yarınlarınızdan o güzel umutları hiç eksik etmesin. En güzel sevgidir insan sevgisi. Onu Rabbim her daim var etsin inşallah. Ben sizleri çok seviyorum, Rabbim şahit. İnşallah yüreğinizde bizlerin de o var olan yeri bir ömür öyle üzülmeden, üzmeden, incinmeden, incitmeden var olduğu şekliyle kalır inşallah can dostlarım. Selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler gönderiyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ama lütfen her daim bizlerle kalın. Her şey gönlünüzce olsun sevgili Nilüfer, sevgili Gülhan, çok teşekkür ederim desteklerinize. Allah razı olsun. Sevgili Zeynep, Gülhan Akçal, Mine Önder, Elena Gabriella Mitra'ya, sevgili Cihan Karadere dostum eyvallah. Canımsınız. Böyle yüreğimizden geçenleri güzelliklerle böyle kısa öz olsun dedik. İkram ettik. İkramımız kabul olur inşallah. Selametle kalın sevgilerimle.